Maçımıza başlayacağız. Kurak araziden giriş yapıp Pierre'den çıkış yapan bir güzergah belirledi oyunumuz. Platformun çok yakınında riskli bir bölgede Dak'ta da yükseltme bulunmasıyla buralarda kıyamet kopabilir diye tahmin ediyorum. Nükleer plantta da bir yükseltme bulunuyor. Platform ve Sakura tarafları da tercih edilen bölgelerden, maplerden olabilir diye tahmin ediyorum. Onun yanı sıra e, main map'ler diye adlandırdığım takımların tercih ettiği maplere de iki takım atlarsa güzel fightlar görebiliriz derken üç numara şu an ilerlemeye başladı yedi numarayla birlikte ama platformu tercih eden yok. Bakalım bu nasıl sonuçlandıracak? Açıkçası iki numara biraz yakın ilerliyor gibi platforma. Onlar da güzel bir şekilde, safe şekilde ödüllerini alabilir diye tahmin ediyorum ama onlar da karakolu tercih ederek şu an biraz daha platform tercih edilmeyen bir map olarak adlandırabiliriz. Şu an beş numara çok yakın birbirlerine. Türkiye'nin en kral ekibi on iki numaralı ekip de onlara eşlik ederek e, biraz daha şekillen. on dört numaralı ekip şu an e, Kottube ekibi dropların ikisini de almış bir konumda.
Hemen odaklanıyorum.
Bakalım neler gerçekleşecek ilerleyen dakikalarda. Şu an Baybars Şirin'i bekliyor ve canını bastıktan sonra ilerleyecektir. Kaptan güzel killer geliyor. Ay Yıldız ekibine dönmek istiyorum hemen iki numara. Jojo kaptanı güzel bir şekilde ekarte etmeyi başardı. Onun yanı sıra helikopterle uzaklaşmayı başarıyor son dakikada ilk kraliçe. Bu arada ödül bile. Dak bölgesinde bir ee, kıyamet kopacak gibi hissediyorum ben. Düşüncelerin neler Kemal abi?
Yani şu anda e, yani üçte sağlam takım var. Mesela Koltuk gibi ne bileyim.
Evet. Ve rush geldi Bozkurt'tan helikoptere karşı.
Hemen dönüş yapıyorum.
Bozkurt Juke'ye doğru, Fluke'ye doğru özür diliyorum. Spreyleri devam ederken Baybars A K kırk yedisiyle Bozkurt'u aldı. Takla şu an Ekosuyla güzel bir rush attı. Bakalım oradan kill çıkarabilecek mi? Luke, Fluke de aynı şekilde güzel bir rush attı ama imkansıza denk geldi. Çünkü squad halinde inmeyi başardı Fellowship ekibi. Kotube bu arada Roselia'yı A K kırk yedisiyle güzel sprey ile noktalamayı başararak yere düşürüyor. Junior T R hemen kaykayına bindi. Aynı şekilde Kotube de şu an kaykayla devam eden oyunculardan Şirin de aşağı doğru inerek E, olay mahalline intikal eden oyuncularımızdan Bozkurt yerde bulunuyor. Takla ile Roselia da aynı şekilde Fellowship. Gerçekten çok hızlı bir maç çıkıyor. on beş numaralı takımda da tank bulunuyor şu an. Bakalım neler gerçekleşecek Maraşev'in kontrolünde. Kotube bu arada Junior T R'yi de alarak Fellowship ekibini daha da zor duruma bırakmış oluyor ve hatta elemiş durumuna bile gelmiş olabilir Fellowship ekibi. Evet, Fellowship ekibi şu an aramızdan ayrılan ekip oluyor ve bakalım neler olacak. Kotube ekibi iddialı bir şekilde, Y K C ekibi de aynı şekilde e, yıkıcı takımı Tank var. Tank bulunuyor. Şu an Kottube ekibine doğru tank toplarını fırlatıyor ve bot Baybars'ı tank topu ile almayı başardı ve hemen bitirdi. Kottube şu an rushlıyor ve bomba ile devam ediyor. Maraşel de Kaykay'la takım arkadaşın yanına geldi ama Kottube parça tesirli el bombasıyla botu alarak inanılmaz bir ikili imza atıyor. Bakalım neler gerçekleşecek. Kottube'nin üstünlüğü devam ediyor. Sismus aralarına rushladı ve Şirin'in ellerine düşen oyuncu oluyor. Sismus biraz daha bekleyebilirdi. Maraşal'la karşı karşıya Kottube alanın verdiği hasarla birlikte çok sıkıntılı bir bölgede Kottube'ye doğru rushladı. Bir kill çıkarabilir mi Maraşal? Kottube buna izin vermeyen isim oluyor ve birinci Kottube ekibi oluyor. Gerçekten inanılmaz bir maçtı.
Evet gerçekten. Hmm.
Adrenalin doluydu. Evet, senin düşüncelerini merak ediyorum abi tablo gelmeden önce.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Kodtub ekibi e, dün mesela biliyorsundur e, onların turnuvasına katıldığımız için e, ilk maçta birinciliği biz almıştık. Sanırım bu e, <laughs> intikam mahiyetinde bir şey oldu. Bu sefer burada da birinci onlar oldu. Yani şey gibi hani iade-i ziyaret gibi. Aslında güzeldi hani, hani e, tebrik ederiz.
Evet.
Gerçekten güzel bir e, iş çıkardılar. Özellikle Kodtub e, takımını iyi taşıdı Berkay. E, hakikaten sağlam oyuncular.
Evet, istersen tablodan sonra sohbetimize devam edelim.
Tamamdır.
Fluk'ta bir, Kottube'de beş, Baybars'ta üç kill, Şirin'de de iki kill ile birinci olan takımımız Kottube ekibi.